Kıymetli dinleyiciler, Adalet Evi'nden herkese merhaba. Bugün değerli dostum Ahmet Cevdet'le birlikte farklı bir konuyla karşınızdayız. Kahveyi konuşuyoruz. Kahve günlük hayatımızın bir parçası, damağımıza bıraktığı tat kadar insanlık üzerine bıraktığı izler nedeniyle üstünde konuşmaya ve düşünmeye değer bir konu. Ahmet Cevdet'le birlikte kahve çekirdeğinin izinden gideceğiz.
Evet, genelde tabii hukuki sohbetler yapıyoruz. Bugün de birazcık hukukun dışında, fakat yine de kahvenin de hukukla alakalı yönleri var. Onları da konuşacağız. Nereden başlayalım? Sen şöyle bir tarihçesini e, ufaktan diyebilirsin.
<laughs> Ee, kahvenin tarihçesi, yani literatürde kahveyle alakalı çok anlatılan hikaye var. Bunlar içerisinde benim mesela duyduğum, okuduğum e, hikayelerden bir tanesi Kaldi adında bir çoban, Etiyopya'da yaşıyor. Kafa Dağı diye bir de dağ var. Burada keçileri otlatırken keçilerin yemiş olduğu bitki nedeniyle keyiflenmesini fark ediyor. Bilmiyorum daha önce hiç e, kahve meyvesi gördün mü? İşte kırmızımsı bir meyve, tatlı dışı ama içindeki çekirdeği kavurarak e, kahve yapıyoruz. Kaldi e, keçilerde farklılık seziyor. Sonra kendisi bu e, kahve çekirdeğini deniyor. E, daha doğrusu kahvenin dışını yiyor. Ondan sonra daha enerjik hissetmesi nedeniyle kahve çekirdeği kavruluyor daha sonra. Kahve yapılıyor. İşte on dördüncü yüzyıldaydı herhalde. E, o dönem e, dini ritüellerde e, işte kahvenin uyarıcı etkisinden yararlanarak gece e, özellikle Sufiler ibadet ederken daha fazla ayakta kalabilmek için kahveyi bu dini ritüellerin bir parçası haline getiriyor. Zaten bugün e, Etiyopya'da e, hala bu gelenek devam ediliyor.
Evet.
Oradan Yemen'e geliyor. Yemen işte Mokka şehri. Oradan Arap Yarımadası'na yayılıyor. Tabii e, Osmanlı coğrafyasından sonra da Avrupa'ya giden bir yolculuğu var. Etiyopya'da bulunan kahve çekirdeği daha çok yabani bir e, bitki. Ama e, o bitkiyi Yemen'de yetiştirirken e, kültive etmişler. Dolayısıyla da bugün kahvenin türü e, aslında genel anlamda Kafe Arabika'dan geliyor. Yani bugün kahvenin atası aslında Kafe Arabika dediğimiz Arap Yarımadası'ndan geliyor.
Çoban Kaldi'nin sayesinde efsaneye göre ya da rivayete göre e, kahve içebiliyoruz şu anda. Çoban Kaldi işte bir rivayete göre de götürüyor elinde e, bu keçilerin enerjik e, hissettiklerini görüyor. Bu kahve çekirdeklerini götürüyor, keşişlere götürüyor.
Evet.
E, Habeşistan'da, yani Etiyopya'da. Keşişler bakıyorlar, diyorlar bunda bir şey göremedik, yani inceliyorlar ve ateşe atıyorlar. E, E, yani işe yaramaz diye yakıyorlar tabii.
Hı.
E, tabii e, yaktıkları zaman da kahve kavrulmuş e, halde hale geliyor ve kahvenin çok güzel kokusu çıkıyor. E, bu kokuyu duyunca diyorlar ki bunda bir şey var. E, daha sonra tabii e, o kavrulmuş kahveyi de bir şekilde içecek, e, yani suyla buluşturup e, sıcak e, içecek haline getiriyorlar. E, kahve evet böyle çıkıyor. bin yüzlü yıllara kadar dayandığı e, söyleniyor geçmişinin. Tabii bizde e, hep Yemen olarak bilinir. E, senin de ifade ettiğin gibi kahvenin e, geldiği yer. Şarkısı da var ya, türküsü.
Hı hı.
E, kahve Yemen'den gelir, e, bülbül çemenden gelir e, diye.
<laughs>
Fakat kahve evet Yemen'den geliyor. Çünkü Habeşistan'dan Yemen'e geçiyor. Yemen o zaman bir ticaret e, sahası. Osmanlı'ya e, kahve Kanuni döneminde geliyor. bin beş yüzlü yıllarda geliyor.
Evet.
Kahvehaneler açılıyor. İnsanlar orada kahve içmeye başlıyor. Evde değil de Kanuni'nin son dönemlerinde e, biliyorsunuz Ebu Suud Efendi Şeyhülislam oluyor. Ebu Suud Efendi büyük Osmanlı hukukçusu, fakih yani fıkıhçı, kadılık da yapıyor. Ee, Ebu Suud'la kahvenin e, bir e, alakası var. Ebu Suud Efendi inceliyor, bakıyor ve fetva veriyor. Kahveyi yasaklıyor. Kahvenin haram olduğuna, dinen haram olduğuna e, fetva veriyor.
Kahve konusunda ayıp etmiş yani Ebu Suud, onu söyleyeyim ben sana.
E, bizi e, Hasan sebebine baktığımız zaman e, iki türlü bir sebep görebiliyoruz. E, sebeplerden bir tanesi Ebu Suud diyor ki biliyorsunuz kahve kömürleşinceye kadar kavruluyor. Ebu Suud diyor ki İslam'a göre diyor kömürleşmiş şeyler diyor yenilip içilmez. Bu sebeple e, haram ilan ediliyor, ediyor. E, ikinci sebep de e, insanlar diyor bu kahvehanelerde toplanıyorlar. Çünkü o zaman orada içiliyor bu kahve. Kahvehanelerde toplanıp dedikodu yapıyorlar. Maleyaniyat yani boş işlerle e, uğraşıyorlar. Bu sebeple e, bunları da meşgul olmamaları için yani iki sebeple e, Ebu Suud e, kahveyi haram ilan ediyor. Şimdi senin e, biraz önce bahsettiğin bir şey vardı. E, dedin ki e, tasavvufçular kahvenin ilk çıktığı Arabistan e, Yarımadası'nda o, o bölgede e, tasavvufçular geceleri daha fazla zikir çekebilmek için, uyanık kalabilmek için kahve tüketiyorlar demiştin. E, kahve ile dinin ilişkisi çok büyük. Tasavvufçular Allah'a daha yakın olabilmek için kahve tüketirken Ebu Suud kahvenin haram olduğuna <laughs> yönelik bir fetva veriyor. Tamamen yüz seksen derece ters, e, aynı zaman diliminde yaşanan iki farklı olay.
İşte on altıncı yüzyılda kahve Venedikli tacirler tarafından ilk Venedik'e götürülüyor.
Oradan da işte Roma'ya işte o dönem yayıldığı zaman ve çok güzel söyledin, o zaman Sufi içeceği, yani Müslümanın içeceği. Tabii Osmanlı'dan ya da Müslüman topluluğundan kahve Avrupa'ya girince bu içeceğin işte Müslüman içeceği olarak yasaklanması söz konusu. Fakat Papa sekizinci Clement çok enteresan bir e, yolu tercih ediyor. Evet diyor, bu diyor şeytani bir içecek diyor ama diyor biz şeytanı kandıracağız diyor. Nasıl yapacağız diyor. Vaftiz edeceğiz diyor bu kahveyi. Kahveyi vaftiz edince ne olacak?
Hı hı.
Tabii e, kilise gelir elde etmiş olacak bundan. Kilise gelir elde edince e, bir anda Müslüman kahve Avrupa'nın içeceği bir madde haline geliyor ve bin altı yüzlü yılların ortalarında Roma'da kahvehane açılıyor diyelim.
Evet.
Sonra Fransa, Avusturya ve Prusya'ya kahve Viyana kuşatmasıyla geliyor. Viyana kuşatmasını hatırlayalım. Uzun sürüyor o dönem tabii. Osmanlı askerleri yanlarında kahve çuvallarını götürüyor.
Hı hı.
Tabii kuşatma başarısız olunca geri dönmek zorunda kalıyorlar ve kahve çuvalları Viyana'da kalıyor. Viyana'da kalınca tabii halk anlamıyor bu hani yeşil bir şey, at yemi falan zannediyor ama
Nedir? Hı hı. beş yüz, beş yüz çuval e, kahve varmış orada.
Franciszek Kulski denilen bir gezgin var. Kahveyi biliyor, İslam coğrafyasını gezmiş ve Viyana'da ilk kahve evini açıyor. Ondan sonra da tüm Avrupa'ya e, yayıldığını görüyoruz e, kahvenin.
Aynen.
Kahvenin
Patladı gitti dedi <laughs> şey bu.
<laughs> yani kahvenin öyle bir etkisi var ki dostum, artık Avrupa'ya girdikten sonra e, düşün, alkol de uyarıcı bir etkisi var ama uyuşturuyor aynı zamanda. Ama kahve içtiği zaman insanı uyarıyor ve zihni açılıyor. Bir İngiliz yazar William Hookers'in kahveyle alakalı yazmış olduğu bir kitap var. Orada diyor ki dünyanın en devrimsel içeceği diyor kahve için. Yani kahve içmeyle birlikte diyor insanlar düşünmeye başladı.
Hmm.
Düşünce de tiranların korkulu rüyası haline geldi diyor. Yani hatırlayalım Fransız devrimine, işte o dönemde Fransız devriminin düşüncesi o kahvehanelerde atılmış. Mesela Rousseau'nun, Diderot'un, Voltaire'in buluştuğu kahve var. Café de Procope diye Paris'te. Camille Desmoulins, Fransız ihtilalinin sembolik başlangıcı sayılan konuşmayı bu kahvehanede yapmış. Bir kahve masasında. Café de Foy denilen bir kahvede yapıyor bu.
Hı hı.
Sadece Fransa ile sınırlı da değil. Yani Venedik'e baktığın zaman mesela bugün Venedik'e gidin, Cafe Florian'ı görürsünüz. Cafe Levana'yı görürsünüz. Kahve etrafında buluşan aydınlar e, aydınlanmayı başlatmış. Mesela sigorta hukuku çok ilginç dostum.
Hı hı.
E, İngiltere'de bir kahve evinde doğuyor. Kahvehaneye işte seyyahlar daha çok geliyor. Ve burada birbirleri arasında konuşmalar geçiyor. İşte bizim gemiler, korsanlar saldırdı, fırtına çıktı, battı. Ya bu kadar hadise Çoğalınca, büyük, çok büyük zararlar edince diyorlar ki kendi aramızda bir fon oluşturalım. Bu fona herkes ticaretinden para koysun. Dolayısıyla zarara giren kişileri biz karşılayalım. İşte sigorta hukukunun temeli de bu kahvede atılıyor.
Çok enteresan. <laughs>
Osmanlı'ya baktığım zaman da kahvehaneler bin sekiz yüzlü yılların başından beri hep işte sen de Ebu Suud'un fetvasını e, anlattın. Burada asıl e, aslında kahvenin sağlığa olan zararından ziyade kahvehane etrafında e, toplanan bir e, padişah karşıtı bir e, muhalefetin oluşması, yönetimi eleştirmesi. Mesela o dönem e, bakıyoruz bin sekiz yüzlü yıllarda Divan Yolu üzerinde bir Serafim Kıraathanesi var. İşte Namık Kemal'in, Ahmet Muhtar Paşa'nın, Halit Ziya Uşaklıgil'in buluştuğu yerler bunlar. Şehzadebaşı'nda Fevziye Kıraathanesi var. Nuri Osmaniye'de Letafet Kıraathanesi var. Eski dönemde işte bunlar Jön Türklerin, İttihat ve Terakki'nin buluştuğu yerler bunlar. Milli Mücadele döneminde Ulus'ta, meclis yakınlarında bir kuyulu kahve var. İşte bu da Milli Mücadele döneminin örgütlendiği yerler.
E, şimdi Ebu Suud bu fetvayı veriyor. Diyoruz ki hani böyle bir şey söyledi. E, fakat e, şunu da söylemek gerekiyor. Sen işaret ettin ama aynı dönemde e, mesela Papa sekizinci Clement'ten bahsettik. E, aynı dönemde Hristiyan din adamları da kahvenin yasaklanmasını istiyorlar. Bunun için mesele Papa'ya kadar gidiyor. Yani hem e, Osmanlı'daki Müslüman din adamları hem e, Hristiyan din adamları kahveye karşı olumsuz bir tavır takınıyorlar. E, fakat şu oluyor, yani dinin kahve üzerindeki etkisi aslında. Papa sekizinci Clement kahve hoşuna gidiyor deniyor. Kahve hoşuna gidiyor ve e, çok zekice bir e, laf söylüyor. Diyor ki bunları diyorlar Osmanlı içiyor, e, Müslüman dünyası içiyor, bu şeytan içeceğidir diyorlar. Şimdi Papa da diyor ki bu şeytan içeceği değildir demiyor. Diyor ki bu şeytan içeceği diyor o kadar lezzetli ki e, o, onu <laughs> kafirlere bırakmak utanç verici olur diyor.
Lanet olsun.
<laughs> Çok zekice bir şey.
Gidelim içelim diyor yani.
Evet. Ebu Suud'un fetvası da çok kalmıyor aslında. Ebu Suud'dan sonra bir yaklaşık on beş yıl sonra Şeyhülislam olan Bostanzade Mehmet Efendi bu fetvayı kaldırıyor yani. Diyor ki caizdir diyor. Kahve içmekte diyor bir beis yoktur diyor yani.
Hı.
Dolayısıyla Bostanzade Mehmet Efendi'nin verdiği fetvadan sonra artık sen de söylediğin gibi kahvenin bizim coğrafyamızda bir beş yüz yıllık serbestiyeti başlıyor. Bir şekilde devam ediyor yani.
Ee, Şeyhülislam Bostanizade'nin e, vermiş olduğu fetvayı duyduğumda biraz araştırma ihtiyacı hissettim.
Mesela o dönemde işte on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyılın Osmanlı ekonomisinin ve finansının kötüye gittiği dönemlerden bir tanesi. Yani ciddi vergi gelirine ihtiyaç duyduğu dönemlerden bir tanesi. Ebu Suud'un fetvası sonrasında işte kahvehaneler kapatılıyor. Kahve ticaretinin önüne e, engel konmaya çalışıyor ama halk yine bunu kara borsa şekilde devam ediyor. Yani o dönemde mesela çok ilginç, e, Osmanlı arşivlerinde e, şöyle bir e, görevli ihdas edilmiş. Yani sokak sokak geziyor, kahve kokluyor. Düşünebiliyor musun? Yani bir gizli gizli kahve içiliyor mu? Bunu arıyor. Bakıyorlar ekonomik yönden çok ciddi anlamda Osmanlı'ya bir götürüsü var bu kararın. Ve onun üzerine Şeyhülislam Bostanizade o dönemde işte padişahın da e, yönlendirmeleriyle artık eski fetvayı kaldıran bir karar vermek zorunda kalıyor. Kahvenin yasaklanması ya da serbest bırakılmasıyla ekonomik anlamda da bir ilişki var, öyle söyleyeyim. Evet, yani e, çok enteresan değil mi? Bir kahve çekirdeği e, diyoruz ama e, hukuktan tut sosyal e, olaylara kadar pek çok şeyi etkilemiş. Fransız devrimini tetiklemiş.
İstanbul'da kahve e, pahalanıyor.
Hı hı.
E, tabii uzak yollardan geliyor. Hele Yemen e, Osmanlı toprağı olmaktan çıktıktan sonra da e, daha da pahalanıyor.
Evet.
E, bir tane kahve e, satan bir e, dükkan e, şöyle bir yazı asıyor. Diyor ki kahve Yemen'den gelir, e, yolları Irak. Beş para yetmiyor, on para bırak. Yani <laughs> buradan geldiği mesela söyleniyor, deniyor.
Evet, evet.
E, veya Hüseyin Hatemi hocam bizi affetsin. Şöyle bir şarkıdan geliyor, bir kahveci çırağının söylediği, şöyle bir türküden de geldiği söylenir. E, kahveyi kaynatırlar, fincana damlatırlar, e, sahipsiz aşıkları vururlar, ağlatırlar e, gibi bir e, dörtlükten de geldiği söylenir yani.
<laughs> <laughs> Çok güzel bağladın. Sonra sana o zaman kapatırken şunu sorayım. Türk kahvesini nasıl içiyorsun? Evet.
Ben kahveyi sade içiyorum. <laughs> Sade kahve seviyorum.
Oo.
Evet.
Ya şunun için, şunun için anlattım.
<laughs>
Kahvenin sadece damağımıza değil, başta da söyledim. Yani kültürümüze de bıraktığı çok büyük izler var. Mesela kız isteme merasimlerinin ince ritüelidir değil mi?
Evet.
Kız tarafı kahveyle niyetini belli eder. Tabii ne kadar doğru, ne kadar tevatür bunu bilmiyorum ama şöyle bir şey anlatılır. İşte kız evleneceği zaman tabii yakınında, çevresinde tecrübeli insanlar var. İşte eskiden tabii görücü usulüyle kız oğlanı görmeden evlenirdi. Tabii yanındakine sorarmış. Ya işte nasıl anlarım ben huyunu suyunu? Demiş o kolay. Kahveyi az şekerli isterse Halim selimdir. Biraz ama sertliği vardır. Çok şekerli de isterse kahveyi oğlanın tadından yenmez. Tabii kız da böyle içi böyle pürpür ederek kahveyi nasıl istersiniz diye sormuş. O da demiş ki şekersiz isterim. Tabii kız şaşırmış yani şekersiz.
<laughs> Onu bilmiyor.
<laughs> Onu bilmiyor.
<laughs>
Hanım ablacığım demiş. Oğlan demiş şekersiz istedi demiş. Aman kızım sen kaç git demiş. <laughs>
Evet, evet. <laughs> O çok kötü, çok tehlikeli.
Yani sen... Ama öyle değil tabii. Sen, ben seni tanıyorum. Gerçekten e, şeker gibi bir insansın. Türk
O zaman şekerli içeyim ben. <laughs> Bundan sonra.
Kahveyi kaynatırlar havar yade, fincana damladırlar vay vay. Fincana damladırlar vay vay. Zapsız aşıkların havar yade, vururlar ağladırlar vay vay. Vururlar ağladırlar vay vay. Vay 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 vay, şen olsun bağlamamın diller vay vay.